Merhaba çocuklar, ben Tuğba öğretmeniniz. Bugün sizlerle biraz havadan bahsedeceğiz. <laughs> Hayır hayır, tabii ki de gerçek havadan bahsedeceğiz. Bugünkü konumuz hava kirliliği. Hadi hep birlikte doğanın annesiyle olan anısını izleyelim. Ne dersiniz? Of, çok sıkıldım. Anneciğim, bugün sahil kenarında piknik yapalım mı?
Olur kızım. Önce işlerimi bitirmem lazım. İşlerimi bitirdikten sonra seninle şöyle güzel bir sahil havası alırız.
Yuppi! Anneciğim, arabalardan neden siyah bulutlar çıkıyor? Bu bulutlar ne yapıyor?
Görmüş olduğum bu siyah bulutların gerçek adı aslında egzoz dumanı. Bu duman soluduğumuz havaya karışıp havamızı kirletip sağlığımıza zarar verir. Aynı zamanda bitkilerin ve doğada yaşayan canlıların yaşam alanlarına da zarar verir. Anlayacağın doğacığım, bu durum oldukça büyük bir kirlenme olan hava kirliliğine yol açar.
Ne yani? Şimdi minik serçelerin aralarında da uçuştu. Beyaz bulutların yerine hep bu siyah dumanlar mı alacak? Bu egzoz dumanı dediğin siyah dumanlar kuşların ve bizim temiz havasını kirli mi yapacak? Peki anneciğim, bizler havamızı bu egzoz dumanının kirlenmesini önlemek için neler yapabiliriz?
Doğacığım, tabii ki de bunun için bir takım önlemler var. Trafikte araç kullanımlarımızı azaltmalıyız ve arabadan çıkan egzoz gazı için filtre takmalıyız. Bu filtre zararlı gazların havaya karışmasını azaltır ve bu sayede hava kirliliğinin önüne geçilip pamuk kadar beyaz bulutlar korunmuş olur tatlım.
Aa, anne bak, sen de gördün mü? Şu koca kulelerden de siyah dumanlar çıkıyor. Tıpkı arabadan çıkan egzoz dumanları gibi.
O kuleler aslında fabrika bacaları tatlım. Onlardan çıkan dumanlar da tıpkı arabalardan çıkan egzoz dumanı gibi havaya zararlı gazlarını bırakarak havamızın kirlenmesine sebep oluyor. Maalesef ki bu da birçok bitki ve hayvanın yaşam alanlarına zarar veriyor. Aynı zamanda insanların sağlığını da olumsuz yönde etkiliyor.
Çok üzüldüm anne. Şimdi etrafımızda mis kokulu çiçekler bir daha açmayacak mı? Kediciklerin, balıkların evi olmayacak mı? Tüm insanlar bu kirli havadan dolayı hasta mı olacaklar? Onları bu fabrikadan çıkan dumanlardan korumak için neler yapmalıyız anneciğim?
Doğacığım, fabrika bacalarından çıkan dumanları az da olsa hafifletmek için bu bacalara filtre takılması, bunun yanında fabrikaların doğal gaz kullanmaya özen göstermesi gerekiyor. Bu sayede hem havamızı daha temiz tutmuş olur hem de kediciklerin, balıkların yuvalarını zarar görmekten kurtarmış oluruz. Üstelik insanların hasta olmasını da engellemiş oluruz. İşte geldik. Hadi inelim tatlım.
Anneciğim, arabada da konuşmuştuk ya. Bu hava kirliliğine sadece fabrika bacalarından çıkan dumanlar ve arabalardan çıkan egzoz dumanları mı sebep oluyor?
Hayır tatlım, elbette yalnız o değil. Hava kirliliğinin kullandığımız zararlı parfümler, deodorantlar, egzoz dumanları, fabrikaların yanlış yerlerde olması ve trafik kaynaklı hava kirliliği gibi birçok sebebi var.
Anneciğim, hava kirliliğini önlemek çok mu zor? Peki havamızı temiz tutmak için ne yapabiliriz?
Aslında bunu önlemek oldukça kolay. Fabrikalara filtre takarak, trafikte özel araçtan ziyade toplu taşımaları kullanarak, deodorant sıkmak yerine kişisel temizliğimize dikkat ederek, masmavi gökyüzümüzde pamuktan bulutların özgürce dolaşmasını sağlayıp, minik kuşların, parlak balıkların yuvalarında musmutlu yaşamasına imkan tanıyabiliriz. Minik dostlarımızın mutlu yaşamı, güzel çiçeklerimizin mis kokusu ve şekerden dünyamızın sağlığı için bu kurallara dikkat etmeli, aynı zamanda çevremize yaymalıyız Doğacığım.
Havamız hep temiz kalsın anneciğim. İşte doğanın hikayesi böyleydi çocuklar. Hava sayesinde bitkiler büyür, onun sayesinde yaşamımız güzelleşir. Hem bizlerin sağlığı için hem de diğer canlıların yaşamı için hava çok önemlidir. Havamızı korumak için temiz yakıt kullanmalı, soba ve fabrika bacalarının temizliklerini düzenli yapmalı, çevremizdeki insanları bu konuda uyarmalıyız. Biliyor muydunuz? Havamızın kirliliğinin önlenmesinde en önemli silahımız yeşil alanlarımızdır. Bu yeşil alanlarımızı arttırmak için fidan ekelim, olur mu? Ağaçlarımızı koruyalım, ağaçlarımızı kesmeyelim. Yeşil alanlarımızın çoğalması için elimizden geleni yapalım. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Sizi seviyorum çocuklar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hah, bu arada unutuyordum. Temiz hava sağlıktır. Temiz hava güzel çevredir. Bu da sizin kulağınıza küpe olsun. Tekrardan görüşmek üzere çocuklar.